Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün güzel bir meclis geçiyor. Ee, Ömer Başkan da bugün hiç müdahale etmiyor. O da herhalde dönem sonuna geldik diye herkesi serbest bırakmış. Güzel bir olay. Gerçi beş yıldır.
Sayın Başkan, o gerekçeyle değil. Buradaki arkadaşların hepsi nerede ne yapılması gerektiğini bilen arkadaşlar olduğu için belki burada başkan olmasa bile meclisi idare edebilecek seviyede, ben o gerekçeyle.
Teşekkür ederim. Ben sadece öyle bir giriş yaptım. Sağ olun. Gene her zamanki gibi akil bir davranışla benim söylemimi aldınız. Pas olarak geri döndünüz. Ee, gerçekten beş yıl boyunca belli bir seviyede götürdük bu meclisi. Bu konudaki tüm meclis üyesi arkadaşlarımıza teşekkür edeceğim. Ee, tabii Şubat ayına geçerken e, geçmiş Ocak ayında ki bir takım isimler vardı. Bir bombalı saldırıda öldürülen Uğur Mumcu, yine bir hain saldırıda öldürülen
Ama bunun sayesinde
e, Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okan,
eski Instagram
yine kaybettiğimiz Şubat ayında kaybettiğimiz Abdi İpekçi, hain bir saldırıda öldürülen gazeteci Barış Manço ve Adnan Kahveci'yi de saygıyla anıyorum.
yapacak ama hep
Şimdi ben baktım ya bize bir sataşma olacak mı diye ama olmadı, iyi geçti. Fakat araya sıkıştırmışlar gene de. Bir şey dikkatimi çekiyor konuşmalarda. Ee, Bünyamin Başkan'ın da tabelalarında, reklamında gördüm. Bunu burada Kazım Bey de söyledi. Dedi ki bundan öncekiler gibi değil, çok farklı. Beş yıldır hep onu görüyorum ama herhalde burada Şakir Başkan zamanındaki meclis üyeleri buna cevap vermiyorlar. Demek ki Şakir Başkan döneminde gerçekten burada hiçbir şey yapılmamış.
C H P'liydi o.
Yani muhalefete muhalefet etmek gibi bir anlayışı,
Bizde her yeni gelen daha iyisini yapıyor abi. Bundan sonra gelen de daha iyisini yapacak.
işte onu da söyleyeceğim, onu da söyleyeceğim Engin arkadaş. Şimdi hadi Şakir Başkan'ın söylediklerini, o dönemini es geçtim.
Kötü yaptığını göstermiyor.
Bir şey yapmamış. Onun hakkını da savunacak olduğumu hiç düşünmezdim. Ee, sonuçta şunu söyleyeyim. Görevde bulunan herkes ama herkes mutlaka ve mutlaka bir tuğla koymuştur. Onları da saygıyla anmak lazım. Ben hiçbir zaman Şakir Başkan'la yan yana olmadım. Hakikaten o dönemde bir dönem ilçe başkanıydım. Ee, ama Onun da bir takım hizmetleri olmuştur Güngören'e. Böyle yok saymak ya da daha iyisi ama bu anlayış şöyle bir anlayış. Şimdi Bünyamin Başkan'ın reklamlarına bakıyorum. Güngören en sağlam olacak. Jack. Yani gelecek dönemde. Ya arkadaş, yani doksan ikiden beri bu Güngören'i yönetiyorsunuz. Daha hala Jack'la, Jack'le mi yönetiyorsunuz? En güzel olacak. Ya niye güzel yapmadınız kardeşim? Niye yapmadınız? Ama öyle yapmak gibi bir niyetiniz olmadığı için senelerdir hep Jack'le, Jack'la, yapacakla, edeceğizle bu şeyi götürüyorsunuz. İyi ama önemli değil. Ee, İ B B engel oldu dedi. Anlatamadım. Güngören'in neyine engel oldu? Böyle kuru laflar etmeyin. Ekrem İmamoğlu otuz dokuz ilçeye elinden geldiği kadar eşit davranmaya çalıştı. otuz dokuz ilçenin eski dönemlere bakarsanız nasıl bir ayrımcılık yapıldığını, hangi belediyelere daha fazla yatırım yapıldığını, hangi belediyelerin sorunlarının engellendiğini görürsünüz. Onun için böyle bu tür şeyleri de yapmasak iyi olur diye düşünüyorum. Hani sonuca gelirken kimsenin kalbini kırmadık diyorsunuz. Doğru söyleyelim, eleştirelim ama. Yani ben eleştiriye karşı değilim. Eleştirelim ama doğru eleştirelim. Yapıcı eleştirelim. Şimdi bugün beş Şubat. Gece dört on yedide saatler durdu. Ve oradan bir sesler gelmeye başladı. Sesimi duyan var mı? Kimse yok mu? Sesleri. Daha sabah dinledim. İnsanlar acı içerisinde kendilerinin kurtarılmasını bekliyorlardı. Ama burada anlatılan gibi değil. Burada öyle kolay, biz burada ahkam kesiyoruz, işte gittik, ettik, yaptık, ettik. Arkadaş elli üç binin üzerinde insan öldü. Daha hala da insanlar çıkarılmayan cenazelerin olma ihtimalinden bahsediyor. Daha hala enkazlar orada duruyor. Daha hala yıkılmamış binalar var. Ağır hasarlı olup yıkılmamış binalar var. Konutları teslim ettik deniyor. Ama kötü olan ne biliyor musunuz?
AK Parti Genel Başkanı'nın Hatay'da yaptığı konuşma. Biraz önce Ali arkadaşın söylediğiyle taban tabana zıt. Hani diyor ya, deprem insanlık sorunudur diyor. Ama bu ülkenin başındaki kişi öyle yok öyle diyor. Yok öyle diyor. Yerel yönetimlerle merkezi iktidarı bir araya getirmezseniz böyle olur. Hatay gibi olur. Hiçbir vicdanlı AK Partili buna ses çıkarıyor mu? Olmaz, bu insani bir iştir. Buradan nutuk atarken konuşulur. Niye itiraz etmiyorsunuz? Bu insanlık meselesidir. Bunun, bunun şu parti bu partisi yoktur. Ölenlerin içerisinde her türlü dinden, her türlü mezhepten, her türlü partiden insanlar var. Bu laf edilir mi? Bu söz söylenir mi? Arkadaşlar, burada nutuk çekerken her şeyi çok güzel söylüyoruz ama
Arkadaşlar bir önüne bakın.
bunlara da ses çıkartmıyoruz. Sabah seyrettim daha ya. Bir sürü yer duruyordu hala. İnsanlar da hala çadırlarda, konteyner kentlerde yaşıyor. Ha şunu inkar etmiyorum. Belediyeler, yani Ali kardeşimiz Bünyamin Başkanı anlattı da bence o dönemde tüm depremin yükünü belediyeler taşıdı. Hiçbir partiyi de ayırmıyorum. Devlet kıpıldayana kadar, devlet bir yerlerde kıçını kaldırıp bir yerlere müdahale edene kadar bütün belediyeler, ama AK Partili, ama C H P'li, ama M H P'li, ama İYİ Partili, hepsi.
Abi yapma abi. Ne alakası var ya? Devlet kıçını kaldır ne demek abi?
Devlet, ya neyse tamam, yani o sözün üzerine durma.
Bir şey O kelime o kelimeyi Ne alakası var ya?
Devlet kalkıp refleks gösterene kadar, refleks gösterene kadar o sözümü geri alıyorum. Devlet refleks gösterene kadar söylediğin gibi Bünyamin Başkan buradan çıktı yola, öbür başkan başka yerden gitti, Ekrem Başkan başka bir yerden gitti, Küçükçekmece başka bir yerden, ama dediğim gibi Tevfik Başkan başka bir yerden. Belediyelerin refleksi çok hızlıydı. Bu konuda tüm belediyelerin, tüm ama bakın ayırmadan söylüyorum, hepsinin, hepsinin gösterdiği refleksten dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Bugün de hala orada eğer konteyner kentler varsa, da hala insanlar çadırlarda yaşıyorsa devlet refleksinin ağır gitmesidir ya da AK Parti Genel Başkanı'nın söylediği gibi parti ayrımcılığıdır ki bu anlayışınız, unutmayın, Mevlüt Uysal'ın döneminde de vardı. Ben bana oy vermeyen yerlere metro götürmem anlayışıdır. Bu ayrımcılığı yapmayın. Bakın iki, önümüzdeki iki yıl böyle baktım, Dünya Ekonomik Forumu'nun risklerine baktığımda kutuplaşma, toplumsal kutuplaşmanın dünyanın en büyük riski olduğunu söylüyor.
Arkadaşlar, toplumsal kutuplaşmadan karlı çıkan hiçbir düşünce yoktur. Hiçbir ideoloji yoktur. Toplumsal kutuplaşma sadece ve sadece bizi yönetenleri, uzaktan bizi kumanda etmek isteyenlerin işine yarar. Türk toplumundaki kutuplaşma hiçbir zaman Türkiye'nin yararına olmaz. O bizdendi, bu bizden değildi. Onlar bize oy verdiler, biz ver, onlar vermediler diye hizmette bile ayrımcılık yaparsak hiç kimse bu işten karlı çıkmaz. Tarihin hiçbir döneminde hiç kimse ilelebet yaşamamıştır. Hepimiz faniyiz. Geleceğiz, gideceğiz. Ama gittiğimizde bizi saygıyla ayrımcılık yapmayan, toplumsal kutuplaşmayı körüklemeyen insanlar olarak anmaları daha doğrudur. Ne dedik biraz önce konuşmaya başlarken? Dedik ki ya beş yıldır burada gerçekten birbirimize saygı çerçevesinde birbirimizi ötekileştirmeden farklı şeyleri savunduk, farklı şeyleri söyledik. Ne oldu? Güngören zarar mı gördü? Bir gün burada birbirimize mi girdik? Tam aksine biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak dedik ki ya biz bunu böyle düşünüyoruz dedik. Şimdi deprem konusunda böyle geldik. Bugün Güngören'e buradan geldiğimde şimdi Güngören'de deprem böyle denince hep böyle bir korku sarıyor Güngören'le ilgili. Sokaklarında gezdiğimde tedirgin oluyorum. Yani o şeyleri gördüğümüzde Güngören Belediyesi arkadaşlarımızın anlattığı gibi Maraş'ın Göksu kasabasına gittiler. Ama Göksu değil mi?
Su, su.
Göksun, Göksun kasabasına gittiler. Ve sadece Güngören Belediyesi Ali arkadaşımın söylediği gibi orada bir tane konteyner kenti hemen yaptı diyor. Çok güzel, teşekkürler ediyoruz. Ama Güngören'de hiç kimse konteyner kent kuramaz. Güngören'de yıkılırsa bütün Türkiye toplansa, İstanbul demiyorum. Güngören'de konteyner kent kuracak alanımız bile yoktur. Bunu şimdi diyoruz ki Güngören çok eski bir yapılara sahip. Konut stokları çok eski. Dönüşmesi lazım. Başkan da diyor ya, yazmış ya, Güngören en sağlam olacak diye yazmış ya. Ya beş yıldır bir meselenin üzerine takıldık. Güngören'i ikiye böldük. Bir tarafını dedik ki buralar Merter, Nafiz Gürman, Nesi Özmen ve Tozkoparan mahalleleri, bunlar ayrı kalsın. Bunlarla ilgili kentsel dönüşümle ilgili hiçbir şey yapmayalım. Ama bu sekiz mahalleyle ilgili yapmayın. Ya arkadaşlar yapmayın, bunu ayırmayın. O insanlardaki konut stokları da eski dedik, anlatamadık. Gelen plan notları ki baktığınız zaman iki bin beşten beri Güngören'le ilgili defalarca defalarca plan değişiklikleri yapılmış. Ama hiçbir çözüm olmamış. En sonunda ki bunun siyasetini çok yaptılar. Çok da yapmaya devam ettiler. Efendim Cumhuriyet Halk Partisi engelliyor. Cumhuriyet Halk Partisi kentsel dönüşümün önüne engel konuşmaları yapılıyordu. Arayan insanlara bu söyleniyordu. Ama hiç kimseye şöyle denmiyordu. Ya biz orayı ayırdık. Onun için bunlar itiraz ediyor demediler. Ne oldu sonuçta? Geldiniz. O iki mahalleyi, üç mahalleyi de koydunuz. Oy birliğiyle geçti. Şimdi Tarık Başkan'a soruyorum. AK Parti niye engelliyorsunuz? Niye İmar Komisyonu'ndan çıkarmıyorsunuz? İmar Komisyonu AK Partili. Üç aydır bekliyor. Sizin de çabalarınız var. Siz de özellikle çok çaba sarf ediyorsunuz. Bir AK Partili olarak, Güngören'de Grup Başkan Vekili olarak Büyükşehir'de elin şunu İmar Komisyonu'ndan geçirelim dediğinizde geçirmiyorlar. Bunun kabahati kimde? C H P'de mi gene? Hayır. Buradan gider gitmez ben müdahaleyi yaptım. Meclise geldi, komisyona havale edildi. Şimdi komisyonda bekliyor. Niye bekliyor? AK Parti'nin kendi içindeki çelişkilerden dolayı bekliyor. Ben bilmiyor muyum? Ben biliyorum. Bünyamin Başkan'ın birileriyle çelişkisinden dolayı onu geçirmiyorlar. Ne var sanki? Otursunlar. Çok mu zor? Önemli bir şey. Güngören'de, özellikle Güngören deprem konusunda gerçekten İstanbul'un en riskli ilçelerinden bir tanesi. Bu konuda çabasını da biliyorum. Tarık Başkan'ın yaptığı çalışmaları da biliyorum. Ama geçiremiyoruz. Arkadaşlar, Ali'nin söylediği gibi deprem siyasi bir mesele değildir. Deprem insani bir meseledir. Depremin partisi, mezhebi, inancı, kimliği, kişiliği, etnik kimliği olmaz. Bu nedenle gelin şunu ortak yapalım, gidelim. Gene gidelim, bu ayı da gidelim. Bir sürü insan kentsel dönüşümle ilgili o plan notlarını bekliyor. Ama yapmıyorsunuz. Dedim ya, fark etmiyor. Bu bir anlayış olarak gelmiş. Şimdi arkadaş diyor ki, yani seçim şeylerinde de görüyorum. Hep vaatlerle geliyor. Daha güzel olacak, daha iyi olacak diyor. Ama biz şunu gördük. Ekrem Başkan seçildiğinde ülkenin beka sorunu dediler. Anlatamadılar. Sisi mi kazanacak, Binali mi kazanacak dediler.
Valla Sisi mi kazandı ama Ekrem İmamoğlu'nun kazandığını biliyorum. Dün Sisi mi kazanacak diyenler on iki Şubat'ta Sisi'nin ayağına gidiyor. Şimdi ben soracağım. Acaba Ekrem İmamoğlu mu kazanacak, Sisi mi kazanacak diye ben de sorarım. Ama fark etmiyor. Siyasetteki bu dönüşlere alıştık. Çünkü niye? Nas dediniz, olmadı. Faiz neden? Enflasyon sonuç dediniz. Dünyadaki ekonomik terimlere yeni bir şey kattınız. Olmadı. Ondan da vazgeçtiniz. Yerine geldi, faiz geldi, enflasyon geldi. Bir ara birileri diyordu ki dolar on lira, on beş lira, yirmi lira olacak ya. Görürsünüz diyordu, dolar oldu otuz lira. Enflasyon oldu yüzde altmış yedi. Faiz oldu yüzde kırk beş. Ama fark etmiyor. Bir tane kişi dönmüyor, dönüp demiyor ki hep ben diyorum, biz diyoruz. Ya ne oluyoruz biz, niye bu noktaya geldik diyen yoktur. Ama hepsi unutuluyor. Önemli değil. Türk insanının hep balık hafızalı olduğu söylenir. Ama ben balık hafızalı olduğuna inanmıyorum. Ben şuna inanıyorum. Tarih yazıyor. Evrende bu konuşmaların hepsi yerini buluyor. otuz bir Mart'ta bunların hepsinin cevabını da vereceğiz. Yeniden İstanbul'u biz yöneteceğiz. O günden sonra da Güngören'e hizmete devam edeceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkür.